Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Murderers versus Sheriffs oynayacağız. Yani katiller versus şerifler oynayacağız arkadaşlar. İlk önce bir kendimiz teke tek girelim arkadaşlar. Sonra ay sonra başkalarına başkalarına karşı oynayacağız.
Yalnız birbirimize bakmak yok. Hadi ben arkasına geçtim ama ya.
Oyunum oyunum kasabiliyor arkadaşlar.
Video çektiğim için mi?
Evet. Çok kasıyor oyunum ya benim.
Kim kurdun sen bana?
Evet.
O açıkça söylüyor bir de. Açım. La orada mıydın?
Evet. <laughs>
Ya. Ben de o zaman ya. Bak bak yok ama. Baktı baktı. Allah. Nereden geldi lan? Oğlum nereden geldi? Oğlum neredesin? Allah tamam oradaymış. Allah. Ya kapının kapı, kapının arkasından nasıl bulmayı becerdin?
Headshot attım. Kapının arkasında değildim bura.
Tam geçtiğin zaman buldum. Normalde ben seni yenerdim. Çok kolay.
Hile açmıyorum biliyorsun. Hile, hile programım yok benim.
Oyunda, oyunda sıkıntılar var galiba.
Evet.
Allah.
Neredeyse. Evet, şimdi arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Sonra şuradan geri gidiyorsunuz. Ondan sonra ise ee, ne yapıyorsunuz? <laughs> Buraya geliyorsunuz, vuruyorsunuz.
Dirin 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 dirin. Allah. <laughs> Sıyırdı beni. Allah.
Evet arkadaşlar, böyle yapıyorsunuz.
Sen de aynısını yap. Sen lan. Bakmak yok ama.
Ay anam ay.
Ha. Cam hiç geldi kendisi.
Ya <laughs> ya bu sefer kendi oyunuma kandım. Kendi kuyuma düştüm.
Allah. Bu sefer çıkacağım ben. Orada saf saf beklediğini hiç bilmiyorum. He, çıkacağım.
Her her neyse arkadaşlar, şimdi evet gel şuraya girelim.
Dört kişi.
Gel buraya.
Tamam. Aa, bilgisayardan oynayanlar da var.
Evettir.
Bir
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ah. Maçtayız şu an. Allah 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 Allah.
Oyunu indirme.
Ay.
Vallahi.
Ya abi.
Bir kişi.
Ay eyvah, geliyor geliyor geliyor.
Bir kişi daha gitti.
Oyunum çok kasıyor.
Bir kişi daha gitti.
Tamam iyi.
Normalde bu, bu kadar iyi oynuyor, oynarım ben.
O, arkadaşlar oyun kasmasaydı size daha iyi gösterebilirdik. Öldürdük birini.
Ben öldürdüm.
Ay ay ay. Öldürdü bizimki. Çok iyi. Allah, birisi bıçak atıyor.
Ben attım az önce. Ama sen mi gittin?
Yok ben değilim. Aa, bizimkiler döküldü.
İkimiz kaldık. Ya.
Biz kaldık. O nerede?
Bizim doğduğumuz yerde. Aa, beni vurdu.
Kaç kaç. Ay. Biz orada doğmadık ki.
Burada doğdum.
Uy, sıyırdı. Öldüm.
Nasıl?
Nasıl becerdi be? Oyunda oyunda harbiden hata var ya arkadaşlar.
Ya bizden birisini bizden birisinin interneti gitti al işte.
Aa, şimdi bittik.
Yüzde yüz bitti zaten.
Uy. İlk önce şu çok iyi oynayanı öldürelim. Öldü. Nasıl becerdim?
Ben de vereceğim. Oğlum bıçakla saldırı.
Çok iyi oynayanı öldürelim bence ya ilk önce.
Bıçakla bıçakla saldırı yaptım ama beceremedim.
Bizimki bizimkine niye vuruyor? Hayır, tek kalmış.
İyi oynuyorum galiba. Değişik altın silah var. Hadi oğlum bir vur.
Hadi yaparsın be. Vur birini. Vur birini hadi. Hadi.
Adam yanına gel bıçak al.
Hadi lan.
Ölecek.
Yaparsın, inanıyorsun hadi.
Ölecek galiba ya.
Galiba ya.
Adamlar
Doğradı onları.
biz de doğru.
Doğradı onları. Onlar onu doğradı. Nasıl bir kelime kurdum be? Cümle işte.
Aa, bir, bir şey geldi.
Tamam. Çok iyi. Aa yok değil. Bir... Allah Allah Allah, çok iyi oynayanı öldürelim bence ilk önce.
Öldüremeyiz çünkü bazenleri şey yapıyor.
Ay geldi geldi geldi.
Çok iyi oynayanı mahvettim.
Tamam çok iyi.
Bir tane çok iyi oynayanı mahvettim.
İşimiz kolaylaştı.
Aha bir tane kaldı. O nerede?
O nerede? Aa, arkamdaymış.
Gel lan.
Öldürdüm.
Aferin. Allah.
Çok iyiydi. Böyle devam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz gördüğünüz gibi. Aha.
Biri A F K kaldı, onu vurdum. Gel buraya. Gel buraya.
Ben vurdum onu da. Allah. Hadi gel biz de içeriden gidelim.
Ben şuradayım.
Ah.
Pusu kurdum ben.
İçeriden birisini yedim ben.
Pusu.
Su var. Su var.
Pusu benim.
Tamam. İkinci pusu.
Aa vuruyorlar.
En iyi vurdum.
Tamam. Tek kaldı, o da A F K zaten.
Hayır, A F K değil.
İyi.
Beni yedi.
Hayır lan. Aa. Bizimki öldürdü. Çok iyi. Bizimki öldürdü.
Aferin kızıma. Aferin kızıma.
Çok iyi oynuyoruz abi. Ah, ah!
Doğrayamadım. Headshot attım, aferin bana. Aa, diğer, diğer bir kişi daha çıktı, ondan sonra headshot.
Ay.
Bir kişi.
Son olarak iki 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 girelim, gel bura.
Yok. Yok. Adam kaybetti diye oyundan çıktı az önce gözümün önünde. Kaybettim diye gözümün önünde oyundan çıktı. Ağla. Uy sıfatı.
Memphis kardeşleri ama
Ha? Yalnız sen sen Memphis'in abisisin.
Aa, öldüm.
Aferin. Doğra.
Onu doğradık.
Nam.
Onu da, <laughs> onu da içinden vurduk.
Bağla.
<laughs>
Gel gel. Gel bile yapakalım.
İkisi de buradan geliyor.
Ne yapısı var?
Uy.
Vurdum. Arka gelmiş.
Ben öndeyim. Bakıyorum.
Arka, evet arka gelmiş. Bırak. Arka. Arka gelmiş. Hiç oynayamıyor oğlum. Bildiğin nam nam yapıyorum adamları.
Ben burada pusuyum.
Tamam. So arkalamaya gel gelirler.
Arkada, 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 arkada.
Birisi önden gelecek. Sen onu hallet. Önden gelmesi gelecek.
Öldürdüm.
Oğlum ben buna niye vuramıyorum?
Arkadaşlar gerçekten hile açmadık. Ee, oyunda sıkıntılar var. O yüzden o, bize vurduklarını vuramıyorlar.
Nom nom Nom.
Öldü.
Ha, orada. Al.
Ona şey yaptık, tamam.
Oğlum şu kötü oynayan nedense çok komik ölüyor.
Bak şimdi şuradan gelecek.
Aha. Gel lan. Bırak hepsi ön. Hepsi ön. Arkala. Hepsi ön. Hadi la salla. Yazık adamlara. Hadi sal sal.
Ay yanım.
Sal sal orada. Hadi salla yazık adamlara.
Öldürdüm. Hayırdır lan sen, siz benim kardeşimi öldürüyorsunuz?
Yeşil kafalı öldürmüş beni.
Yeşil kafalı. Her neyse arkadaşlar, bu video kısa oldu. Yok, on dakika olmuş. Her neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı.
Bitirelim abi.
Görüşürüz.